RN Donanım'dan hepinize merhaba dostlarım. Bugün yeni bir telefon incelemesiyle karşınızdayım. Bugünkü telefonumuz şu an Türkiye'ye gelmemiş olan Xiaomi Redmi 9C modeli. Küçük bir intro geliyor, ondan sonra telefon hakkında konuşmaya başlıyoruz. Şimdi telefonun dış tasarımından başladığımız zaman ön tarafta damla çentikle geliyor. Çene kısmına baktığımız zaman bayağı kalın. Çene kısmının ortasında ise Redmi logosu bulunuyor. Çerçeveleri biraz kalın duruyor ama burada en çok göze batan alt taraftaki çene kısmı. Arka tarafa geçtiğimiz zaman sol üst köşede konumlandırılmış bir karenin içinde üçlü kamera dizilimi ve bir tane de flash sensörü bulunuyor. En alt tarafta ise Redmi logosu bulunuyor ve son olarak orta tarafta kalacak şekilde neredeyse parmak izi okuyucu bulunuyor. Bunun dışında ön tarafta ve arka tarafta başka bir ayrıntı bulunmuyor. Şimdi telefonun teknik özelliklerine geçtiğimiz zaman panel olarak 6.53 inçlik bir ekran bulunuyor. Bu ekranımız IPS LCD olarak geliyor. 720'ye 1600 piksel oranı buluyor. Yani HD Plus ekran çözünürlüğü bulunuyor. Ayrıca 60 Hz yenileme hızını sunuyor bize. Ekranımızda fazla bir özellik yok zaten. Şimdi batarya geçtiğimiz zaman 5000 mAh'lik bir batarya sunuyor. En iyi özelliklerinden birisi bataryası. Çünkü 5000 mAh'lik bir batarya sunması bize uzun kullanım vaat ediyor. USB çıkışı USB Type-C olarak gelen telefonda maalesef kablosuz şarj bulunmuyor. Şimdi kameraya geçtiğimiz zaman 13 megapiksellik bir ana kamerası bulunuyor. Bu ana kamerada maalesef ki optik görüntü sabitleyici bulunmuyor. Çünkü hani bu kadar ucuz bir telefonda bunu beklemek bence doğru olmaz. Şimdi ikinci kameraya geçtiğimiz zaman 5 megapiksellik bir kamerası bulunuyor. Üçüncü kamera ise 2 megapiksel. Bunlardan biri geniş açı kamerası, diğeri de bokeh efektinde kullanılan kamera olarak geliyor. Ön kamera çözünürlüğümüz ise 5 megapiksel yine. Şimdi video kısmına geldiğimiz zaman arka tarafta ve ön tarafta da ikisinde de 1080p'de 30 FPS videolar alabiliyorsunuz. Telefonun kalbinde yatan yonga sitesine baktığımız zaman MediaTek Helio G35. Şimdi bu işlemci o kadar güzel bir işlemci değil. Aslında bu telefonda zaten 100 dolarlık bir fiyatı bulunuyor. 100 dolarlık fiyatı ile giriş seviyesi telefon. Yani böyle oyun oynamayan, anne için ya da baba için alınabilecek telefonlardan birisi. Hani sosyal medyayı kullanmak için, ondan sonra arama yapmak için. Yani çok güzel olmasa da fotoğraflar çekmek için alınabilecek bir telefon. Yani böyle gireyim de bununla PUBG oynayayım falan vesaire düşünmeyin. Yani oynatır ama hani kasa kasa oynarsınız. Almadan önce size bunları söyleyeyim. Bu işlemcinin GPU frekansı 2.3 GHz'lere kadar çıkabiliyor. İçinde 8 çekirdek olan işlemcimizde GPU üretim teknolojisi yani transistörler arasındaki mesafe 12 nanometre olarak geliyor. Antutu V8 puanı 110.000 olarak gelen telefonda dediğim gibi yani böyle fazla bir oyun oynatacak telefon değil bu aslında. Hani düşük grafikte oyunlar oynatabilir. Yani giriş seviyesi oyunlar oynatabilir ama PUBG gibi oyunlarda biraz sıkıntı yaşarsınız. RAM olarak 2 GB'lık ve dahili depolama olarak 32 GB'lık minimum modeli bulunuyor. Hafıza kartı desteği de telefonda bulunuyor. 4.5G desteği bu telefonda bulunuyor ayrıca. Ve işletim sistemi kutudan açtığınız zaman Android 10 ile çıkıyor. Parmak izi okuyucu dediğim gibi arka tarafta bulunuyor fakat arka kapakta. Telefonumuzda ayrıca çift hat bulunuyor. Bunun sayesinde iki tane sim kartını kullanabiliyorsunuz bu telefonda.
Şimdi telefon dediğim gibi 100 dolar. Çok uygun. Yani Türkiye fiyatına vurduğunuz zaman şu an 680 lira. Vergisiz hali. Vergilerle birlikte bu zaten iki katına yükselir. 1200-1300 olur zaten her zamanki gibi. Fiyatının bayağı düşük olacağını gösteriyor. Fakat alınabilecek bir telefon fiyatına göre, ama giriş seviyesi telefon istemiyorsanız kesinlikle bu telefonu almanızı önermem. Yani bu kesinlikle sizin tercihinize bağlı bu telefonu alıp almamanız. Video buraya kadardı arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve gelecek videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere.
Regrets. I've become a little stronger now. A little stronger now.